Bırakın beni. Ben evimi terk etmem. Bırakın dedim.
Cezayı hak ettin.
Hey!
Beni neden tutukluyorsunuz?
Hapse girmeyi hak ettin.
Onu neden götürüyorsunuz?
Yürü.
Bırakın dedim.
Durun, ne yapıyorsunuz siz?
Siz kimsiniz? Ve bu eve girmenize kim izin verdi söyleyin. Sizi kimin çağırdığını söyleyeceksiniz bana.
Söyleyin bize.
Onları ben çağırdım. Alisha suçlu ve suçlular hapiste olmayı hak eder. Etrafta serbest dolaşmazlar.
Ne?
Sen ne söylüyorsun Kişor? O senin kız kardeşin.
Evet. Hepinizin bildiği gibi Alisha Vikrant amcayı yalan yere tacizle suçladı. Bu suç değil mi ha?
Kişor! Diline hakim olursan iyi olur.
Sen Durga'yı hapse göndererek adaleti sağladın. O zaman şimdi ben de kızını hapse göndererek adaleti sağlayacağım. Bunda yanlış bir şey yok. O hapishaneye gitmeyi hak ediyor. Tam da geldiği yere değil mi?
Kişor, o zamanlar o daha bir çocuktu. Ona doğruyu yanlış öğretecek kimsesi yoktu. Ama şimdi biz onun için varız. Alisha yanlış bir yolda olabilir. Ama Kişor, bu onu hapse göndereceğimiz anlamına gelmez. O bizim aile meselemiz. Şimdi gidebilirsiniz. Lütfen gidin. Derhal buradan gidin. Rica ediyorum.
Gidemezler.
Yeter Kişor! Tek kelime daha etme. Gidebilirsiniz.
Vay be, Alisha suç işledi ve sen bunu göz ardı ediyorsun. Ama her zaman Guddan'ı destekleyen Durga'yı hapse gönderdin. Evlendiğimizden beri zamanının çoğunu bu aileyle ilgilenmekle geçirdi. Kendi hayatını bu ailenin mutluluğuna adadı. Ama sen ne yaptın? Benim çocuğumu taşıdığını bilmiyor musunuz? Biz bu anı uzun zamandır bekliyorduk. Ne istiyorsunuz? Kızım burada lüks bir hayat yaşarken benim çocuğumun hapiste doğmasını mı istiyorsunuz?
Oğlum, ben senin neler yaşadığını anlıyorum. Ama Alişa'yı tüm bunların içine sürüklemenin bir anlamı yok. Buna hiç gerek yok.
Elbette var. O on sekiz yaşında. Onu kesinlikle hapse göndereceğim. Ve herkes hak ettiği cezayı alacak. O masum bir insana iftira attı. Bu bir suç.
Bu suçun kurbanı benim.
Nasıl bir tavır almamız gerektiğine ben karar veririm. Ben Alisha için şikayette bulunmak istemiyorum. Ben bunu asla yapmayacağım. Anlamaya çalış Kişor. Alisha daha bir çocuk. Tüm bunları öfkeyle yaptı. Bunu annesi için yaptı. Doğruyla yanlışı ayıracak durumda değil ama sen öyle değilsin. Neden çocuk gibi davranıyorsun? Bırak gitsin, unut artık.
Alişa'nın sana yaptıklarına rağmen sen ona bir şans daha veriyorsun.
Sadece Alisha değil, bunu sen de hak edersin. Herkes hayatında ikinci bir şansı hak eder. Çünkü hayat bir oyun değildir. Sürekli bir mücadeledir. Hayat tavizlerle ve zorluklarla doludur. Alişa'nın dünyanın gözü önünde rezil olmasını istemiyorum. Onun hayatını mahvetmek istemiyorum ben. Bunu yapamam. Eminim ki Alisha hatasını anlayacaktır. Hatasını fark etmek bir insan için en büyük pişmanlıktır.
Şimdi her şeyi anlıyorum. Hepinizin ne kadar akıllı olduğunu biliyorum. Karımı adaleti sağlamak adına hapse attırdınız, öyle değil mi? Ama şunu, şunu aklınızdan çıkarmayın. Kim ne yaparsa yapsın sonunda yaptıklarının cezasını öder. Ve siz hepiniz, hepiniz yaptıklarınızın cezasını ödeyeceksiniz.
Kişor.
Dur Guddan. Onu bir süre yalnız bırakmalıyız. Bırakalım biraz rahatlasın. Senin gibi bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım. Teşekkür ederim.
Sen benim en iyi arkadaşımsın. Lütfen beni utandırma. Biz bir aileyiz.
Ben senin kadar iyi bir aşçı olamayabilirim ama bir şey pişirmek istedim Akşat. Baksana lütfen. Hadi lütfen ye de bana nasıl olduğunu söyle. Hadi Akşat. Al bakalım. Hala gergin misin sen? Hadi al bakalım.
Canım yemek istemiyor. Teşekkür ederim.
Anladım. Hmm. Tamam. O zaman söyle bakalım sen neye karar verdin? Yani Alişa'yı cezalandıracak mısın? Hı?
Bunun için ne kadar üzgün olduğumu nereden bildin?
Her şeyi biliyorum Akşat. Ve seni içini okuyacak kadar yeterince tanıyorum bence. Biliyorum Akşat. Sen kimseye karşı haksızlık falan yapmazsın. Hatta ailen ve sevdiklerin söz konusu olduğu zaman. Bunu biliyorum. Biliyor musun Akşat? Çocuklar çok saftır. Her şeyi derinlemesine düşünmezler ve hata yaparlar. Ve ben Alişa'nın hata yaptığını kabul ediyorum. Ama ne var biliyor musun Akşat? Öyle onu hapse geri göndermemiz gerekecek kadar büyük bir hata yaptığını düşünmüyorum. Sanırım uzun yıllar hapishanede kalmak kızımızın herkese karşı sert olmasını sağlamış biliyorsun. Ve eğer bir insan uzun süre hapishanede kalırsa sonunda herkesi düşman olarak görmeye başlar Akşat. Alişa'ya da öyle olmuş işte. Dinle beni. Ona ağır bir ceza verebiliriz biliyorsun.
Hayır Guddan, ben onu hapse attırmayı düşünmüyordum. Ama ne yapsam? Hiçbir şey anlamıyorum. Yani nasıl, ne yapsam?
Sevgi Akşat. Sadece sevgi Alişa'yı yola getirmeye yardım eder. Bizim sevgimize ihtiyacı var Akşat. Aile bireylerinin sevgisine ihtiyacı var. Onun hayatına canlılık getirmenin tek yolu bu bence. Bak. Seninle birlikte Alişa'yı doğru yola yönlendirmeliyiz Akşat. Onun yöntemlerini kullanacağız. Hı? Biliyorum güç durumda. Sonuçta sen Akşat'sın. Haksızlığa nasıl tahammül edersin ki? Hı?
Aynı soruyu annene de soruyordum. Ona ne yapmam gerek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.